Herkese merhaba. Bugün Peaches ve Polly ne yapacak tahmin edin.
Biz bugün Littleton köpek yavrusu güzellik yarışmasına katılacağız. Hazır mısın Peaches? <laughs>
<laughs> Çok heyecanlıyım. Keşke Kaptan Cobblywobbles da katılabilseydi.
Keşke. Hmm. Bekle. Aklıma mükemmel bir fikir geldi.
<gasps>
Neden yarışmaya katılabilmesi için Kaptan Cobblywobbles'ı köpek kılığına sokmuyoruz?
Hmm. Sence gerçekten işe yarar mı?
Sadece kaptanı köpek gibi giydirmemiz gerek.
Köpeğinizin adı ne?
Kaptan Cobblywobbles.
Peki ne tür bir köpek bu Kaptan Wobbly her neyse?
Kedigil yani <laughs> kedigillerden Shepherd köpeği. Çok nadirdir. <laughs>
Hazır mısın Peaches?
Kaydolduk. Şimdi tek gereken kaptanın köpek gibi davranması.
Hmm, nasıl yardım edeceğimi biliyorum. Küçülme gücü! Hadi Kaptan Cobblywobbles. Köpek olarak neler yapabileceğini onlara gösterelim. Ah. Ah, çok ucuz atlattık kaptan. Aferin sana Peaches. Tamam, sıradaki biziz. Sen sadece dediklerimi yap. Ve şimdi dön. Güzel. Şimdi arka ayaklarının üzerinde dur. İşte başardık. Onları biraz daha etkileyelim.
<gasps> Sonunda her şeyi kontrol altına aldık. Ve Peaches açık ara kazandı. Aferin sana Peaches.
Ve kıymetli bir de ders aldık. Kendin olmak, olmadığın biri gibi davranmaktan çok daha kolay. <laughs>
<laughs> Ayrıca jüriler bana haftaya olan Kedicik Festivali'nden bahsettiler. Ben de gidip kaptanı yazdıracağım.
Ha, belki de Peaches'ı kedi gibi giydiririz ve...
<laughs>
<laughs> Şaka yaptım.